Herkese merhaba. Geleceğe Dönüş 2 filminde öngörülen 2015 yılı teknolojilerinin gerçekten gerçekleşip gerçekleşmediğini keşfedeceğiz. Bu efsanevi filmde, geleceğin dünyası olarak sunulan teknolojilerden kaç tanesi günümüzün gerçekleri arasında yerini aldı? Hadi birlikte inceleyelim. İlk olarak, filmde gerçekleşen tahminlerden başlıyoruz. Marty'nin çocukları, televizyonu kontrol etmek için giyilebilir cihazlar kullanıyordu. Evet, bugün akıllı saatler, gözlükler ve fitness takip cihazlarıyla giyilebilir teknoloji, hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline geldi. Peki ya video görüşmeleri? Filmde Marty, işverenleriyle video konferans yoluyla iletişim kuruyor. Günümüzde ise Zoom, Skype, FaceTime gibi uygulamalarla bu teknoloji neredeyse herkesin cebinde. Bu tahmin kesinlikle tutturulmuş. Devasa ekranlar ve çoklu kanal izleme özelliği de Geleceğe Dönüş Part 2'de karşımıza çıkan yeniliklerdendi. Şimdi evlerimizdeki büyük, düz ekran televizyonlar ve aynı anda birden fazla içeriği izleyebilme imkanlarıyla bu tahminde günümüzde gerçeğe dönüşmüş durumda. Ancak her şey bu kadar isabetli olmadı. Mesela uçan arabalar, Marty'nin geleceğinde uçan arabalar gündelik hayatın bir parçasıydı. Gerçek hayatta ise henüz yollarda uçan arabalara rastlayamıyoruz. Otonom sürüş teknolojileri hızla gelişse de, uçan arabalar hala geleceğin rüyası olarak kalmaya devam ediyor. Bir başka hayal kırıklığı da hoverboardlar. Filmde Marty, yerden yükselen ve havada süzülen bir hoverboard kullanıyor. Gerçek hayatta ise tekerlekli hoverboardlar yaygınlaştı, ancak tam anlamıyla uçan bir kaykay hala bilim kurgu olarak kalıyor. Çöp bazlı enerji, yani MR, Fusion, filmin en çarpıcı yeniliklerinden biriydi. Ancak, bugün hala evlerimizi çöp kullanarak enerjiyle doldurabileceğimiz bir teknolojiye sahip değiliz. Yenilenebilir enerji kaynakları gelişiyor olsa da, MR, Fusion sadece bir hayal olarak kaldı. Filmdeki kendi kendini bağlayan ayakkabılar. Nike, 2016 yılında sınırlı sayıda kendi kendini bağlayan ayakkabılar çıkardı. Ancak, bu ayakkabılar hala geniş kitleler için yaygın bir teknoloji değil. Yani, bu tahmin de kısmen gerçekleşmiş diyebiliriz. Filmde küçük bir pizzayı sadece birkaç saniyede tam boyutlu hale getiren bir cihaz gösteriliyor, fakat gerçek hayatta mikrodalga fırınlar yaygın olsa da, henüz hidrasyonla yiyecek büyütmek mümkün değil. Filmin başında bir köpek balığı hologramı Marty'yi korkutur. Günümüzde holografik teknolojiler gelişme gösterse de, günlük yaşamda bu tür büyük ölçekli reklamlar yaygın değil. Daha çok artırılmış gerçeklik, AR, uygulamaları şeklinde karşımıza çıkıyor. Filmde kapılar ve diğer güvenlik sistemleri parmak izleriyle açılıyor. Günümüzde parmak izi ve yüz tarama teknolojisi akıllı telefonlar, dizüstü bilgisayarlar ve hatta bazı kapı kilitlerinde kullanılmakta. Sonuç olarak, Geleceğe Dönüş Part 2'nin 2015 yılına dair öngördüğü birçok teknoloji bugün hayatımızın bir parçası. Ancak, hala gerçekleştirilmesi gereken pek çok hayal de var, gelecek ne getirir bilinmez, ama bu film, bizlere teknolojiyle dolu bir geleceğin ne kadar yakın olduğunu gösteriyor.